Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir bölümdeyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl Windows 10'da yeni bir hesap açılır, yani yan arkadaşlarımız için veya herhangi bir kişi için nasıl yeni bir hesap açılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce buradan başlat kısmından şuradaki ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Ayarlardan görmüş olduğunuz gibi burada hesaplar yazıyor. Hesaplara tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar aile ve diğer kullanıcıları giriyoruz. Buradan bu bilgisayara başka birine ekle yazan yere tıklayıp alt yapıyoruz. Burada bizi bir yere gönderiyor. Buradan isterseniz Microsoft hesabıyla giriş yaparsınız. İsterseniz de şuradaki alttan bu kişinin oturum açma bilgilerine sahip değilim deyip ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika bekleyin diyor. Bekleyelim. Microsoft hesabı olmayan bir kullanıcı ekleniyor. Buraya da hemen isim yazalım. Sallayalım. 1, 2, 3 diyelim. Hatta arkadaşlar şu şekilde 1, 2, 3 değil de buradan açıldı. Buradan arkadaşlar şu şekilde Mirdeniz yazalım. Buradan parola kısmına herhangi bir şifre yazın arkadaşlar. Paranızı burada şeyler var. Paranızı unutmanıza durumunda falan filan filan filan. Bunu sonra bu alan gereklidir diyor. Bunları yazalım. Paranızı unutmanız açısından falan filan. Parola girmeden giriş yapabiliyoruz mu? Ona bakabilir miyim? İleri diyelim, evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni bir hesap açmış olduk. Mirdeniz diyor, yerel hesap. Yerel hesap. Bunun üstüne tıklayıp hesap türünü değiştir deyip buradan standart kullanıcı, yönetici falan yapabilirsiniz. Ben yönetici yapacağım. Yönetici yapmadığınız takdirde dosyalara erişimi kapalıdır ve ayarlara da giremez.
Bunu tamam deyip yönetici yaptıktan sonra şuradan başlat seçeneğine sağ tıklayıp buradan bilgisayar veya oturumunu kapatın seçeneğinden oturumu kapatın diyoruz. Oturum kapatıldıktan sonra burayı açtıktan sonra sol altta hesap seçiyoruz. Burada Miraç Yıldız veya Mirdeniz'e tıklayıp hesabınıza girebilirsiniz. Şu an ekranda hafif gözükmüyor ama buradan Mirdeniz'i seçip oturum aç diyoruz arkadaşlar. Oturumumuz açılıyor arkadaşlar. Bundan sonra ufak tefek temel ayarlar yapılacak arkadaşlar. Sanki Windows ilk defa yüklemiş gibi olacak arkadaşlar. Burada bilgilerinizi girip hesabınızı açabilirsiniz. Diğer hesabınız arkadaşlar hiçbir şey olmayacak. Bu hesaptan diğer hesaba nasıl geçilir veya oradaki hesaptan bu hesabı nasıl geçilir, onları da anlatacağım size. Bekleyelim açılsın. Eğer ki bu hesabı yönetici yapmadığınız takdirde diğer hesaptaki uygulamaları, dosyaları veya flash bellek, CD, sonra SSD veya hard diskinize ulaşamazsınız. Sadece 2-3 uygulamaya girer. Diğer uygulamalarda hafif bir şeyler yapabilirsiniz. Benim tercihim ise diğer ikinci hesabınızda yönetici yapın. Evet, hızlıca açılsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açılıyor. Evet, açılırken arkadaşlar bu tür videoların devamını isterseniz aşağıda kanala abone olup yorum yapın arkadaşlar. Ve istediğiniz sorunu, herhangi bir şeyi bize aşağıdan söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Buraları atlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Sizlerle eğer ki Windows nasıl kurulur, Windows nasıl yüklenir, herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazıp bana söyleyebilirsiniz ve ben de gördüğüm takdirde hemen size video olarak video atabilirim. Bu tür videoların tekrardan devamı için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Evet, açılsın. Niye bu kadar uzun sürdü bilmiyorum ama. Evet. Arkadaşlar buraları ilerletin. Ben ilerletemiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda hazırlanıyor. Evet arkadaşlar, gelelim kuru fasulyenin paylalarına. <laughs> Evet, buradan arkadaşlar istediğiniz izinleri verebilirsiniz. Ben hepsine izin, yani hizmetleri kabul ediyorum. Etmediğiniz izin, kabul etmediğiniz izin varsa yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda bilgisayarımız, şu anda hesabımız oluşturuldu. Burada bu bilgisayar falan yok. Hemen bunları nasıl yapılıyor hemen göstereyim. Yine sol alttan arkadaşlar ayarlara giriyoruz veya şuraya ayarlar yazıp da girebilirsiniz. Ayarlara giriyoruz. Tam ekran yapalım. Ayarlara giriyoruz. Windows bunu sonradan bunu çözeriz arkadaşlar sizlerle. Buradan nereye giriyoruz arkadaşlar?
Temalara kişilerleştirme, sağ üstteki kişileştirmeye gidiyoruz. Buradan arkadaşlar temadan bu sağdaki masaüstü simge ayarlarına tıklıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi burada istediğiniz simgeleri kullanabilirsiniz. Ben buradan bütün hepsini açıyorum arkadaşlar teker teker. Açtıktan sonra uygula kısmından tamamı basıyoruz. Ve ekranımıza geldiğimizde bu şekilde hepsi oldu. Ben şu şekilde burayı bir düzenlemek istiyorum. Evet, böylesi daha iyi arkadaşlar. Burada işte Google'a girebilirsiniz. Google'ı tabii siz ilk bilgisayarınızda yüklediyseniz burada vardır. Buradan Google'a girebilirsiniz. Birazcık yavaş. Buradan işte Chrome'a hoş geldiniz. Buradan Chrome'u açabilirsiniz. Şuradan bu bilgisayara girerek bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bütün dosyalara iznimiz var arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. USB D sürücüsü bu benim flash'ım. Bu da SSD'miz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Hatta arkadaşlar size double bir şey daha söyleyeyim. Buradan tekrardan diğer oturuma geçmek için, yani diğer hesaba geçmek için buradaki Windows logosuna sağ tıklayıp bilgisayar ve oturum kapatın seçeneğinden buradan oturumu kapatın dedikten sonra oturum kapatılıyor arkadaşlar ve bekleyelim. Ve buradan istediğiniz oturumla giriş yapabiliyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıcakla.